Sizler aracılığıyla dünyaya gelmişlerdir ama sizden değildirler. Sizlerin yanındadırlar ama sizlerin malı değildirler.
Bakıyorum iyi anlaşıyorsun kızlarımla. Bahar'dan çok da Eyşan'la iyi anlaşıyor gibisin sanki.
Bahar'la daha iyi anlaşıyoruz denebilir.
Ne kadar ciddisin kızımla?
Bakıyoruz.
Bak, bak, iyi bak. Bir hata olmasın. Hayır, şey için sordum. Eğer ciddiyseniz birkaç soru soracağım. Biricik kızımın babacığı olaraktan yani. Yani bildik şeyler. Kimdir bu adamın anası babası?
Yoklar.
Eğitim ne? Yani nerelerden mezun mesela?
Sokaktan.
Arkadaşları kim? Kimlere sorulur?
Yok, tek başımayım ben.
İşi ne? Ne iş yapar? Bir iş yapıyor mu bari?
Kumarbazım.
Tam hayalimdeki damat çıktın. <laughs> Peki uyuşturucu, cinayet filan çok var mı?
Çok yok. Yeteri kadar. Asıl soruyu sormadınız ama. Paranın suyu nereden geliyor? İlk vurgun ne? Diğer bir deyişle zayıf noktası nedir?
Yok evladım, o benim işim değil.
Bence de değil. Ama öğrenmek için bayağı bir uğraştınız. Zayıf noktasını bilirseniz, Cengiz'le Ali'yi de doğru kullanırsanız, o paralar babacığa doğru gider belki diye.
Hop hop delikanlı, ayıp oluyor ama.
Bence de öyle. Ali ile Cengiz de öyle düşünüyor. Şantajdan hoşlanmıyorlar belli ki. Ama az kalsın ölüyordunuz. Ama ne olduysa Cengiz acıdı size. Ya da Başka bir planı vardı.
Ne diyorsun ya sen?
Sonra buraya geldiniz. Babacığınız geldi. Onlar da sizi içeri aldılar. Ama şimdi bak, sizi bıçaklayan adamla muhabbettesiniz. Vallahi tam hayalimdeki kayınpeder.
Ne istiyorsun bizden?
Ben senden bir şey istiyorsam sana sormadan alırım zaten. Buradaki soru hangi tarafta olacağın? Veren tarafta mı? Alan tarafta mı? Acele etme. Sakin kafayla bir düşün.
Şey yapayım o zaman ben. Arayayım seni.
Gerek yok. Sen bir şey yapmadan ben biliyor olurum zaten.